Merhaba arkadaşlar. Makineniz su alıp da yıkamaya başlamıyorsa bunların sebepleri genelde motor kömüründen kart arızası gibi veya pompa suyu tamamen boşaltmamasından olur. Bu tür olay başınıza geldiğinizde makineyi hafif yan yatırarak alttaki motoru görerek motora birkaç defa sert bir cisimle vurarak motorun kömürlerinin temas etmesini sağlayabilirsiniz. Bu şekilde büyük ihtimalle makine çalışacak, yıkamaya başlayacak. Bununla 3-4 defa çamaşır yıkayabilirsiniz ama daha sonrasında kömür değiştirmek zorundasınız. Motora vurduğunuz zaman makine çalışmıyorsa pompaya bakmanız lazım veya kart arızası olabilir. Pompa suyu tam boşaltmazsa ondan da olabilir. Suyu tamamen pompadan boşalttırarak, pompayı temizleyerek bu sorunu da ortadan kaldırabilirsiniz. Üsküdar soğutma olarak her